Evet, cennete girmeyi sağlayan üç özellik. Müslim'de geçen bir hadis. Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı, peygamber olarak da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul ettim diyen mutlaka cennete girer. Bu hadisi şerifi çok hadis rivayet eden yedi sahabiden biri olan Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh rivayet etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennete girebilmenin üç şartını bildirmiş. Birinci şart, Rab olarak, ilah olarak Allah'ı kabul etmektir. Allah'a gönülden iman eden kimse sadece ona ibadet eder ve ondan gelen her şeye de seve seve katlanır. İkinci şart, din olarak İslam'ı kabul etmektir. Böyle biri dinin bütün emir ve yasaklarını kabul eder ve bunların gereğini yapar. Üçüncü şart neydi? Peygamber olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi kabul etmektir. Efendimiz'i aleyhissalatü vesselam'ı peygamber olarak kabul eden kimse onun getirdiği her hükmü tereddütsüz kabul eder ve hayatında uygular. Evet, inşallah bizler de cennete girmeyi sağlayan bu üç özelliği en güzel şekilde yerine getiririz. Dersimize başlayalım. Bizdeki eksik olan marifetullah ilmini, yani Allah'ı tanıma ilmini geliştirmek için okuyoruz biz buraları. Biraz bakış açımız değişsin, biraz Rabbimizi daha güzel şekilde tanıyalım diye. Evet, başlayalım inşallah. Geçen haftanın devamını okuyoruz bu arada. Geçen hafta bilmiyorum hatırlayanlar var mı? Nereye bakıp Rabbimizi tanımıştık? Özet olarak e, uzaya bakmıştık değil mi öncelikle?
Havaya. Havaya, yağmura, uzaya.
En yukarıdan başladık, şimdi aşağı doğru iniyoruz, tamam mı? Uzaydan başladık, işte gezegenlere baktık, ardından geldik, ondan sonra yağmurdan bahsettik, şimşekten, rüzgardan, bulutlardan vesaire değil mi? Evet, şimdi sonra o seyahat-i fikriye alışan o mütefekkir misafire küre-i arz lisanı haliyle diyor ki, yeryüzünden bahsediyoruz. Gökte, fezada, havada ne geziyorsun? Gel, ben sana aradığını tanıttıracağım. Gördüğüm vazifelerime bak ve sahifelerimi oku. O da bakar, görür ki. Şimdi yeryüzüne bakacak ama sadece bakmayacak, okuyacak yeryüzünü, tamam mı? Yeryüzü bir sayfa ve bizim de onu okumamız gerekiyor. Niye? Rabbimizi tanımak için. Evet. Arz, dünya, meczup bir mevlevi gibi iki hareketiyle günlerin, senelerin, mevsimlerin husulüne medar olan bir daireyi haşr-i azamın meydanı etrafında çiziyor. Ve zihayatın hayat sahiplerinin yüz bin envanı bütün erzak ve levazımatlarıyla içine alıp feza denizinde kemali muvazene ve nizamla gezdiren ve güneş etrafında seyahat eden muhteşem ve musahhar bir sefine-i Rabbaniyedir. Bakıyoruz dünyaya, güneşin etrafında dönüyor değil mi? Tıpkı bir Gemi gibi. Ama et, bize hiçbir şey olmuyor, tamam mı? Biz bunu normal görüyoruz ama aslında pek normal bir şey değil. Düşünsene bir futbol topunun üstüne bir şeyler koyuyorsun, çeviriyorsun, üstündekiler düşmeyecek. Bir de bir şeyin etrafında dönecek kusursuz bir şekilde. Bu bizde oluyor, biz bunu normal görüyoruz. Sonra sayfelerine bakar görür ki bablarındaki her bir sayfası binler ayatıyla arzın Rabbini tanıttırıyor. Dünyadaki her bir sayfa bize Rabbimizi tanıttırıyormuş. Umumunu okumak için vakit bulamadığından, hepsini okumak için vakit bulmadığından yalnız bir tek sahife olan Zihayat'ın bahar faslında icat ve idaresine bakar. Müşahede eder ki nereye bakacak? Bahar sayfasına, tamam mı? Yüz bin envaın hadsiz efradlarının suretleri basit bir maddeden gayet muntazam açılıyor ve gayet rahimane terbiye ediliyor ve gayet mucizane bir kısmının tohumlarına kanatçıklar verip onları uçurmak suretiyle neşrettiriliyor ve gayet müdebbirane idare olunuyor ve gayet müşfikane iaşe ve itham ediliyor ve gayet rahimane ve rezzakane hadsiz ve çeşit çeşit ve lezzetli ve tatlı rızıkları hiçten ve kuru topraktan. Evet abiler, ilkbahara baktığımızda ölmüş ağaçların yaprakları ne oluyor? Tekrardan çiçek açmaya başlıyor değil mi? Bildiğimiz yeryüzü tekrardan filizlenmeye başlıyor değil mi? Bakın inanılmaz kusursuz kupkuru ağaç bakıyorsun, rengarenk çiçekler çıkmaya başlıyor ilkbaharda. Yeryüzüne bakıyorsun papatyalar, böcekler, geçen sene olmayan sinekler tekrar piyasaya çıkıyor. Kışın görmediğin arılar tekrar piyasaya çıkmaya başlıyor. Değil mi? Bak ağaçlar kupkuruydu, çiçekler çıkmaya başladı. Geçen sene biten meyveler bir daha çıkmaya başlıyor. Ve biz bunu normal görüyoruz bak. Mahsuller, tarlalar, hani köydekiler bilir. Hani kışın olmayan mahsul tekrar çıkmaya başlıyor. Bak halbuki geçen sene onu ne yapmışlardı? Hani biçmişlerdi ama tohum ektiler, o tohumlardan tekrar mucizevi bir şekilde tekrardan tohumlar filizlendi. Ne oldu bakın? Çeşit çeşit lezzetli ve tatlı rızıkları hiçten, hiçbir şeyden ve kuru topraktan birbirinin misli ve farkları pek az ve kemik gibi köklerden. Bakın sadece elma tohumu getirsen ayırt edebilir miyiz biz gözle? Ayırt edemeyiz değil mi? İsa ayırt edebilir miyiz? Edemeyiz değil mi? Halbuki bak aynı tohumlar atıyorsun toprağa. Bakıyorsun bir elma, bak elma tohumu attın. Toprak tohumları tanıyor bir de. Yeşil elma veriyor, kırmızı elma veriyor, sarı elma veriyor. Üstüne üstün renkleri farklı ya, tatları da farklı. Tatlı elma veriyor, ekşi elma veriyor. Ya subhanallah.
Bir toprak ya, bir toprağa biz tohum atıyoruz, çekirdek ya. Karpuzun çekirdeğini atıyorsun, çekirdek ya, biz bunu nasıl normal görebiliriz acaba? Çekirdeği atıyorsun ve o topraktan bir karpuz çıkıyor. Subhanallah. Ve biz bunu normal görüyoruz. Karpuzu şapur şapur yerken hiç aklımıza gelmiyor ya. Bu nereden çıktı ya? Kupkuru topraktan bu kadar sulu karpuz nasıl çıkabilir? Evet, birbirinin misli ve farkları pek az ve kemik gibi köklerden, çekirdeklerden, su katrelerinden yetiştiriliyor. Her bahara bir vagon gibi, hazine-i gaybdan, gaybi bir hazineden bir vagon gibi yüz bin nev'i etime ve levazımat, bizim ihtiyacımız olan şeyler bunların hepsi. Kemali intizamla kusursuz bir şekilde yüklenip hayata gönderiliyor. Hayat sahiplerine gönderiliyor. Bu elmalar, işte meyveler, sebzeler Mars'a gönderilmiyor, Ay'a gönderilmiyor. Dünyaya gönderiliyor. Niye? Demek ki burada ihtiyacı olanlara gönderiliyor. Ama nerede bizde o akıl? Hiç akletmiyoruz. Neden bize gönderiliyor da başkasına gönderilmiyor? Demek ki bizim için yaratılmış ki bize gönderiliyor. Değil mi? Çünkü vitamini bizim bedenimize göre ise onu yaratanla bizim yaratanımız bir olması gerekiyor. İkisini yaratan bir ki ikisinin arasında bu kadar fayda var. Ve bilhassa o erzak paketleri içinde yavrulara gönderilen süt konserveleri ve validelerinin, annelerinin şefkatli sinelerine asılan şekerli süt tulumbacıklarını göndermek o kadar şefkat ve merhamet ve hikmet içinde görünüyor ki bilbedahe bir Rahman-ı Rahim'in gayet müşfikane ve mürebbiyane bir cilve-i rahmeti ve ihsanı olduğunu ispat eder. Bunları görmek bize neyi gösteriyor? Sonsuz bir Rahman, sonsuz Rahim bir kudretin eliyle gönderildiğini bize ispat ediyor aslında. Çünkü yani bakıyorsun, bir karıncaya bakıyorsun mesela. Ne oluyor? Doğduğu gibi rızkının içinde. Bir bebek doğduğu gibi hayvanda olsun, insanda olsun, bütün canlılarda ne oldu? Doğduğu gibi rızkı hazır, değil mi? Biz ilkbahar geliyor bir bakıyoruz, işte dedik ya az önce, kışın o kuruyan dallar, biten meyveler hepsi yazın bir bakıyoruz hepsi bir daha geri geliyor. Bunları bize gönderen neyi gösteriyor burada? Ne kadar Rahman, ne kadar Rahim, ne kadar şefkatli olduğunu gösteriyor bize aslında, değil mi? Ama biz fark etmiyoruz bunu maalesef. Yani normal görüyoruz. Biz manavdan sanıyoruz hepsini. Elhasıl bu sahife-i hayatiye-i bahariye haşr-i azamın yüz bin numunelerini ve misallerini göstermekle Estağfirullah İlâ âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevta ve huve alâ kulli şeyin kadir. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine, yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor. Az önce bahsettiğimiz mesele. Kışın hepsi ölüyor, yazın ilkbahar tekrar hepsi diriliyor. Bunlar neymiş? Allah'ın rahmet eserleri. Ayet okuyoruz beyler. Bunu yapan elbette ölüleri de öyle diriltecektir. Burada ahiretin de ispatı var. O her şeye hakkıyla kadirdir. Rum suresi. Ayetinin maddeten gayet parlak bir tefsir ettiği gibi bu ayet dahi bu sayfenin manalarını mucizane ifade eder ve arzın bütün sayfeleriyle büyüklüğü nispetinde ve kuvvetinde la ilahe illahu dediğini anladı. Aslında yeryüzü sayfasına bakıyoruz ya, neymiş? Bizim gördüklerimiz aslında bu ayeti tefsir ediyormuş. Biz genelde tefsiri hep yazıyla göreceğimizi düşünüyoruz. Bazı ayetlerin tefsiri aslında neymiş? Bildiğin doğada denizlere ve büyük nehirlere bakıyoruz şimdi de abiler. O da bakar görür ki hayattarane mütemadiyen çalkanan ve dağılmak ve dökülmek ve istila etmek fıtratında olan denizler arzı kuşatıp, arz ile beraber dünyayı kuşatıp, dünya ile beraber gayet süratli bir surette bir senede yirmi beş bin senelik bir dairede koşturulduğu halde abiler, ben şahsen burayı ilk gördüğümde çok garibime gitti. Çünkü hiç böyle düşünmüyoruz. Bize çok normal geliyor her şey. Bakın deniz dünya ile beraber ne oluyor? yirmi beş bin senelik bir dairede koşturulduğu halde, hani dünya dönüyor ya, e deniz de dönüyor bununla beraber. Ne dağılırlar, ne dökülürler, ne de komşularındaki toprağa tecavüz ederler. Dünya bu kadar dönüyor ama denize bakıyorsun ne dökülüyor, ne dağılıyor, ne de toprağın üstüne gidiyor. Halbuki sen bir bardağı böyle tutuyorsun, hafif bir titremede dökülüyor. Ama dünya bu kadar hızlı dönüyor, güneşin etrafında dönüyor. Ama denizdeki su hiçbir şey olmuyor suya. Bakın denize baktığımızda bile bunu düşünüp Rabbimizi tefekkür etmemiz gerekiyor. Subhanallah dememiz lazım. Ama biz denize bakınca gireyim de serinleyeyim. İşte bunu düşünüyoruz ha. Demek gayet kudretli ve azametli bir zatın emriyle ve kuvvetiyle dururlar. Gezerler, muhafaza olurlar. Sonra denizlerin içlerine bakar. Görür ki gayet güzel ve zinetli muntazam cevherlerinden başka. Abiler şu an biz burayı okuduğumuzda hayalen oraları düşünmenizi istiyorum. Bugüne kadar görüp de bu çıkarımları yapmamışız ya, ne kadar kör olduğumuzu farkına varalım. Hani bakmışız ama görmemişiz masum. Şimdi denize baktık, denizin dalgaları aklımıza geldi. Allah Allah, dünya bu kadar dönüyor, buna hiçbir şey olmuyor ya. Şimdi bir de içine bakalım. Gayet güzel ve zinetli, süslü ve muntazam cevherlerinden başka binlerce çeşit hayvanatın iaşe ve idareleri ve tevellüdat ve vefiyatları o kadar muntazamdır. Denizin içine baktığımızda belgesel izlemişsinizdir. Neler var içinde ya? Binlerce, belki yüz binlerce, belki milyonlarca çeşit hayvan var denizin içinde. Denizin derinliklerinde öyle hayvanlar, öyle mahlukatlar var ki ismini bile bilmiyoruz ha. Bakıyoruz renkleri ayrı, şekilleri ayrı, vazifeleri ayrı değil mi? İnsanın aklı duruyor ya, subhanallah. Denizin altı basit bir kum ve acı bir sudan verilen erzakları ve tayinatları o kadar mükemmeldir ki bilbedahe bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in idare ve iaşesiyle olduğunu ispat eder. Ya kardeşim, bakıyorsun denizin altına, bu kadar güzel varlıklar, hani bakıyorsun sayısız bir de ha. Bunların rızkı nasıl veriliyor ya? Su ve toprak. Ha, bu sana normal geliyor. Subhanallah, burada işte bizim oradaki kudreti bilmemiz, görmemiz gerekiyor. Bu tek başına olamaz dememiz lazım. Bunu yapan bizim Rabbimizdir. Sonra o misafir nehirlere bakar. Görür ki menfaatleri ve vazifeleri ve varidat ve sarfiyatları o kadar hakimane ve rahimanedir. Bilbedaha ispat eder ki bütün ırmaklar, pınarlar, çaylar, büyük nehirler bir Rahman-ı Zülcelali vel ikramın hazine-i rahmetinden çıkıyorlar ve akıyorlar. Hatta o kadar fevkalade iddihar ve sarf ediliyor ki dört nehir cennetten geliyorlar diye rivayet edilmiş. Yani zahiri esbabın pek fevkinde olduklarından görünen manevi bir cennetin hazinesinden ve yalnız gaybi ve tükenmez bir menbaın feyzinden akıyorlar demektir. Mesela Mısır'ın kumistanını bir cennete çeviren Nil-i Mübarek, Nil Nehri, Cenup tarafından Cebeli Kamer denilen bir dağdan mütemaden küçük bir deniz gibi tükenmeden akıyor. Bir dağdan çıkıyor, küçük ama hiç bitmiyor. Kupkuru toprak halbuki oralar. Ne arıyor? Bu su nereden geliyor? Tükenmek de bilmiyor. altı aydaki sarfiyatı, su çıkıyor ya, altı ay boyunca o suyu alsan diyor, toplasan, dağ şeklinde toplansa ve buzlansa o dağdan daha büyük olur. Subhanallah. Dağdan, dağdan çıkıyor su ama o suyu toplasan diyor altı ay, buz şekline getirsen o dağdan daha büyük. E su nereden geliyor?
Subhanallah. Köyde büyüyenler için diyeyim. Yani örnek Aras Nehri. Lan bu nehir hiç bitmiyor. Nereden geliyor bu nehir ya? Değil mi bak? Subhanallah. Ama hiç düşünmüyoruz ha. Hep geliyor gidiyor. Hep gidiyor. Nereden geliyor bu tükenmez bilmeyen kaynak neresi? Nereden geliyor? Nereden geliyormuş? Allah'ın rahmet hazinesinden. Halbuki o dağdan ona ayrılan yer ve mahzen altı kısımdan bir kısım olmaz. Varidatı ise o mantıkayı harrede pek az gelen ve susamış toprak, çabuk yuttuğu için mahzene az giden yağmur, elbette o muvazene-i vasiyayı muhafaza edemediğinden o Nil-i mübarek adeti arziye fevkinde bir gaybi cennetten çıkıyor diye rivayeti gayet manidar ve güzel bir hakikati ifade ediyor. Deniz ve nehirlerin denizler gibi hakikatlerinin ve şehadetlerinin binden birisini gördü. Sadece bir şeyini saydık, bir iki şey saydık abiler. Hani bir sürü faydası var bunların. Ve umumu bil icma denizlerin büyüklüğü nispetinde bir kuvvetle la ilahe illahu der ve bu şehadete denizler mahlukatı adedince, denizlerdeki varlıklar sayısınca şahitler gösterir diye anladı ve denizlerin ve nehirlerin umum şehadetlerini irade ederek ifade etmek manasında birinci makamın dördüncü mertebesinde şu denilmiştir. Evet abiler, buradan itibaren devamını inşallah önümüzdeki hafta devam edeceğiz. Hani düşünelim, tamam mı? Biri bize Rabbini iki dakika boyunca anlatır mısın dediğinde biz genelde bir şey söyleyebiliyor muyuz?
Ona demiyoruz be.
İki dakika boyunca sevdiğim futbolcuyu anlat diyeceğim İsa'ya, bir saat anlatır. Cengiz abimize pide nasıl yapılır anlat diyeceğiz. İki saat anlatır. Değil mi? Bak Emre'ye inşaattan bahsedeceğim. İki saat anlatır. Ama Rabbini anlat dediğimizde Rabbini anlat iki saat değil iki dakika acaba durmadan konuşabilecek mi? Burada kimseyi yargılamak için söylemiyoruz ha. Bunu söyleme nedenimiz abiler gerçekten bizim bu konuda çok büyük bir eksikliğimiz var. İşte bu okuduğumuz yer saatlerce Allah'tan bahsediyoruz. Halbuki biz iki dakika boyunca Allah'tan bahsedemiyorduk. Ama burada biz saatlerce Allah'tan bahsedebiliyormuşuz demek ki aslında. Neymiş? Okumak lazım. Cahiliz oğlum. <laughs> Tek başına nasıl öğreneceksin? Değil mi? O yüzden hani Kur'an okuyalım ve Kur'an'ı anlamak için de tefsirler okuyalım abiler. Biz Risale-i Nur tefsirini okuyoruz. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Şu an okuduğumuz yer Ayet-el Kübra. Gerçekten efsane bir yer. Yani dışarı çıkarken gözünüzle baktığınız şeyleri görmenizi sağlıyor. Yani bakış açınızı çok fazla değiştiriyor. Bu ağaca baktığında yok ya, Normal değil bu. <laughs> Ya bu ağaç bir tohumdan çıkmış olamaz. Yani bunu yapan var. Küçücük tohumdan bu kadar güzel bir şeyin çıkması, bu kadar faydalı bir şeyin, bu kadar kusursuz bir şeyin çıkması ancak ve ancak bir ilah tarafından yapılabilir bu. Ancak ve ancak Allah'ın kudreti olursa bu olabilir. Tohum bunu yapamaz diyeceksin. Denizdeki dalgalar, kum, su bunu yapamaz. Güneş bunu yapamaz. Ay bunu yapamaz. Yıldızlar bunu yapamaz. Kuşlar, hayvanlar bunu yapamaz. Evet, inşallah sizler de en kısa zamanda marifetullah ilminde gelişmek için, Allah'ı tanıma ilminde gelişmek için bir yerden başlarsın. Şununla da bitirelim abiler. İnsan sevmek için ne yapmalı? Şimdi sen Ali'yi seviyor musun diye sana sorsam ne dersin? Ali kim? Ahmet'i seviyor musun? Ahmet kim? Önce tanıman lazım, değil mi? Sevmek için tanımak lazım. Tanımazsan sevemezsin. Allah'ı tanımazsan sevemezsin. Sevmezsen de Allah'ın emirlerine itaat etmezsin. Ben tanımadığım, dolayısıyla sevmediğim bir kişinin bana söylediği bir şeyi niye yapayım? İşte bizim en büyük problemimiz bu. Neden namaz kılmıyoruz? Neden Allah'ın yasaklarına dikkat etmiyoruz? Tamamen Allah'ı tanımadığımızdan dolayı. Tanımadığımız için gerçek manada sevmiyoruz. Sevmediğimiz için gerçek manada emrine itaat etmiyoruz. En büyük problem burada. Tanımamakta. O yüzden Rabbimizi tanıyalım ki gerçek manada sevebilelim ki gerçek manada en güzel şekilde onun emrine itaat edelim. Allah bizlerin imanını arttırsın inşallah. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.